Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle Hanker'i işleyeceğim. Hanker'le ilgili önemli gelişmeler var. Dünkü videoma da çok fazla yorum gelmiş ve merak ettiğiniz bazı sorular var. Onlara da cevap bulmaya çalışacağım. Bazı tatsız konulardan da bahsedeceğim. Videomu izlerken videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın değerli takipçiler. Öncelikle Kerem Bürsin ve Hande Erçel ile başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Sen Çal Kapımı dizisinin reytinglerinde bu aralar inanılmaz bir düşüş başladı. İnanılmaz düşüşten kastım şu. Totalde ilk ona girmemeye başladı. İki haftadır şu an totalde ilk ona giremiyor. A B grubu dediğimiz genellikle büyük şehirlerin baz alındığı A B grubunda ise altıncı sırada olan Sen Çal Kapımı dizisi bu hafta yedinci sıraya geriledi. Bununla alakalı olarak e, fanların bazı senaristlere tepkileri oldu. Bunlardan bahsedeceğim. Fragmanda dikkat çeken detaylardan bazılarıyla başlamak istiyorum değerli takipçiler. Öncelikle Hande Erçel'in yani Eda'nın Serkan'ı bir nevi ringe çıkarması. Sanki hırsını alması, sanki onu bir nevi knockout etmesi diyebiliriz. Fanlar ve diziyi takip edenler Eda iyi yapıyorsun, birazcık daha bizim yerimize e, Serkan'a tepkini göster şeklinde yorumlar atmış. Bazı kelimeleri bilerek söylemiyorum, sansür yemeyelim diye. E, bu sahneler beğenilmiş değerli takipçiler. Ben e, fragmanla ilgili şunları düşünüyorum. Öncelikle Sen Çal Kapımı dizisi gerçekten güzel başladı. İlk başlarda izlediğimiz zaman hepimizin keyfi yerine geliyordu. Gülüyorduk, eğleniyorduk. Bir an önce diğer haftanın gelmesini bekliyorduk. Ama şimdi öyle bir beklentiye giremiyoruz. Bu sadece benim gibi normal izleyici değil, gerçekten dizinin sıkı takipçisi, sıkı fanı olan e, insanlar da bunu söylüyor. Diziden soğuduk, bıktırdılar bizi. Selin karakterinden de soğuduk zaten. Tekrar aynı şeyler önümüze geliyor, sıkıldık, yıldık ve senaristler bizi dinlemiyor. Ben dedim ki tam senaristler e, doğru yolu buldu. E, Eda ve Serkan tekrar bir araya getirecekler dedim ama maalesef son sahnedeki o yakınlaşma sahnesi muhtemelen bir yanıltmacadan ibaret ve Serkan hala hiçbir şeyi hatırlamıyor ve insanlar size sorar. Yani bu kadar büyük bir aşkı işliyorsunuz ve Serkan hala Eda'yı hatırlamıyor ama e, Selin karakterini hatırlıyor. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz diye size sorarlar değerli takipçiler. Bir de e, Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili gelişmelere bakarken bir şey dikkatimi çekti. Sen Çal Kapımı dizisinin Ceren'i Melisa Döngel benzerliğiyle şaşırttı diye. Geçtiğimiz günlerde ben Hande Erçel ve Melisa'nın e, fotoğrafını gördüm. Makyaj, saç şekli aynıydı.
Bu konuyla ilgili ne olursa olsun, kendi tercihleri olsun olmasın, ikiliyi birbirine benzetmeye çalışma çabalarını ben doğru bulmuyorum. E, zaten aynı dizide oynuyorlar. E, gerek yok yani. Makyajına, saçına, başına kadar birbirine benzetmeyi, bir çekim olabilir, farklı bir şey olabilir ama e, bence gerek yok. Melisa Döngel'i ünlü bir modele benzetmişler. E, yani bu haberi de çok beğenemedim ama okumak istiyorum. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in başrolünü paylaştığı Fox T V ekranlarında yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinde Ceren karakterine hayat veren ünlü oyuncu Melisa Döngel'in dünyaca ünlü model Gigi Hadid'e olan benzerliği gündem oldu diye bir haber var. Ve Melisa Döngel'in e, paylaşımlarının dikkat çekici olduğu ile ilgili haber devam ediyor. Öncelikle ben e, Gigi Hadid hayranıyım. Gerçekten e, onun Victoria's Secret zamanından beri takip ediyorum. Beğeniyorum. Zayn Malik'le olan e, beraberliğini beğeniyorum. Çocuğuna kadar takip ediyorum. Yani Gigi Hadid'e e, hiç olmadığım kadar hakimim değerli takipçiler. Çok sevdiğim bir model. Hatta en sevdiğim model de diyebilirim. Gigi Hadid Melisa Döngel'e benzemiyor değerli takipçiler. Yani üzülerek söylüyorum, benzemiyor. Melisa Döngel de güzel bir kadın ama bence Gigi Hadid daha güzel bir kadın ve Gigi Hadid'in yüz hatları gerçekten bulunması zor yüz hatlarından biri. O kaşlar, gözler, yüzler ve e, Bella Hadid'in estetik, yani Gigi Hadid'in kardeşi Bella Hadid'in estetik yaptığına dair iddialar var. Bunları fotoğraflarla zaten kanıtladılar. Gigi Hadid'le ilgili bu tarzda iddialar yaptılar ama Gigi Hadid'in e, bildiğim kadarıyla hiçbir estetiği yok değerli takipçiler. Ve yüz hatları gerçekten inanılmaz. Yani o kaşlarının kalkık olması, o bakışları, yüz hatları. Yani ben kusursuz bulduğum bir kadın ve çok beğendiğim bir kadın. Melisa Döngel de çok güzel bir kadın ama ikisi benzemiyor. Yani inatla benzetmeye çalışıyorlar. Danla Bilic'le Gigi Hadid'i de benzetmeye çalışıyorlar. Bence gerek yok. Herkes kendi çapında zaten güzel ama benzemeyen isimleri de ısrarla benzetmeye çalışmayı ben doğru bulmuyorum değerli takipçiler. Ee, Hande Erçel ve Hazal Filiz Küçükköse pişti olmuşlar. Nasıl pişti olmuşlar? Aslında bu e, gömlek ve e, etek kombinini ilk önce Hazal Filiz Küçükköse giydi. Daha sonra da dergi çekimi için Hande Erçel giydi. O zaman ben size soruyorum. Sizce Hande Erçel'e mi daha çok yakışmış yoksa Hazal Filiz Küçükköse'ye mi? Lütfen yorumlarınızı yazın. Ben yorumumu şimdi yapacağım değerli takipçiler. Bana göre e, Hazal Filiz Küçükköse de çok güzel giyinen kadınlardan biri. Yani günlük hayatta e, sanırım Hande Erçel'den daha şık giyiniyor diye düşünüyorum. Çünkü takip ettiğim kadarıyla hep güzel giyinmeye çalışıyor ve hep havalı giyinmeye çalışıyor. E, Hande Erçel'in Sen Çal Kapımı dizisindeki stilini beğeniyorum. Ama bu gömlek e, Etek kombininde bence Hande Erçel de dergi çekimde daha güzel duruyor. Tabi dergi çekimde Photoshop olabilir, başka şeyler olabilir ama iki fotoğrafı getirdiğim zaman Hande Erçel bir tık daha ışık saçıyor gibi geldi bana. Ama tabii ki normal hayatta görmek lazım. Çünkü Hazal Filiz Küçükköse'nin normal fotoğrafıyla kıyaslıyoruz. Hande de normal bir şekilde giyindiği zaman belki de ben diyeceğim ki Hazal'a daha çok yakışmış. Ama dergi çekimiyle günlük hayattaki fotoğrafı karşılaştırdığım zaman bana göre Hande'ye daha çok yakışmış değerli takipçiler. Şimdi Sen Çal Kapımı dizisine geri dönmek istiyorum. Dün Sen Çal Kapımı dizisi final mi yapıyor dedim. Bu başlığı atmamdaki sebep değerli takipçiler şu. Dizi giderek düşüşe geçti. Yani bunu birkaç videoda söylüyordum. Çanlar çalıyor, çanlar çalıyor diye ama e, kiminiz çok iyi gittiğine yönelik yorumlar da yapıyordunuz. Onu da saygı duyuyorum. Çünkü senaryodaki ani bir değişiklik, ani bir ivme e, diziye hareketlilik katabilir, reytingleri yükseltebilir. Bu bakış açısıyla size tabii ki saygı duyuyorum. Ama şu an senaryo tıkandı değerli takipçiler. Dizinin sezon finali yapacağına dair iddialar olsa da ben hiçbir zaman bir dizinin sezon finali yapıp daha sonra tekrar döndüğünü görmedim. Çok nadiren olmuştur. Yani işte Savaşçı bir ara ara verdi, tekrar döndü ama e, Sen Çal Kapımı dizisinde bunun olacağını pek düşünmüyorum. Bence e, yapmaları gereken şey bana göre tadında güzel bir şekilde final yapsınlar. Çünkü denediler, olmuyor. Yani bir şekilde o akışı sağlayamadılar. Sağlayamıyorlarsa bence tadında final yapsınlar ve bu ikiliyi farklı bir projede, farklı bir tatta yeniden dijital platformda bir araya getirsinler. Benim onlardan beklentim bu şekilde değerli takipçiler. Hatta dijital platformdan sonra bir film de belli bir aradan sonra yapabilirler diye düşünüyorum. Ve gelelim sizlerin yorumuna. Bu arada e, fanlar da bayağı bir senaristlere, dizinin yapımcılarına falan kırgın ve kızgın. Neden bizi dikkate almıyorsunuz, diziye yazık olmuyor mu diye. Bence tepkilerinizde de haklısınız diye düşünüyorum. Benim dün Sen Çal Kapımı dizisi final mi yapıyor YouTube kanalıma yüklediğim videoya gelen yorumlara cevap vermek istiyorum. Hanker Edser kullanıcı adındaki profil her zaman benim YouTube kanalımdaki videolarıma yorum yapar. Ben de kendisine zaten kalpli bir yorum yaparak cevap verdim. Teşekkür ediyorum. Fatma Aydoğdu kullanıcı adı. Akşam izledim. Senaristler toparlayamıyor ve daha sıkıcı bir hale getirdiler diziyi. Hande ve Kerem için izliyorum diziyi. Başından beri T V'den izliyorum. Faydası yok. Yani artık ben bile hani Hanker fanı olarak diyor izlemekten sıkıldım daha ne desin ve toparlanamıyor diyor. Ara Akre'yi kullanıcı adı. Bu da Hanker fanı. Herkes Selim ve Deniz'den bıktı. Umarım final olmaz. İnşallah Selim ve Deniz çıkarlar birlikte.
Yani bu klasiktir. E, bence Selim ve Deniz bir araya gelecek diye düşünüyorum ben de. Yani ikili arasında aşk başlayacak ve Eda ve Serkan yeniden bir araya gelecekler. Bunu ben şimdi tahmin ediyorum ve böyle olacağı kanaatindeyim ama bu süreci çok uzattınız. Çok uzattınız. Yani bir an önce mesela Selim ve Deniz'den tatlı bir aşk hikayesi çıkarsanız yine belki dizi toparlanacak değerli takipçiler. Tülay Güner hanımefendi, ne bölüm güzeldi ne de fragman asla güzel değildi. Resmen dalga geçiyorlar. Fanlar, izleyiciler bunu asla kimse hak etmiyor. Çok emek verdi fanlar. Lütfen milyonların emeğinin karşılığını takipçileri, fanları, izleyicileri verin lütfen demiş. Çok haklı bir yorum. Bu arada arkadan gelen sesler için özür diliyorum. Kimi zaman bu tarz e, rahatsız edici sesler maalesef çıkıyor. İnsanların birazcık daha duyarlı olması gerektiği kanaatindeyim. Bakalım siz neler yazmışsınız. Güner Tamer, Tuğçe'cim dizi artık cazibesini yitirdi. Hande ile Kerem'e yazık ediyorlar demiş. Gerçekten öyle. Serena ile ilgili de e, onu güzel bir kadın olarak değil de havalı bir kadın olarak gördüğünün altını çizmiş. Ben ya bu tabii kişiden kişiye değişen bir şey. Ben mesela Serena'yı hem güzel hem havalı buluyorum. Ama tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz diyorum. HanKer Edser şöyle bir cevap vermiş, pardon yorum yapmış. Sezon finali yaparsa dizi en azından iyi bir senaryo yazabilirler ve senaristler değişebilir. Ben dizinin sezon finali yapıp tekrar e, yeniden bir araya gelmelerini doğru bulmuyorum. Bir yere kadar yazarlar, sonra yine aynı şey olur. Bence dizi en azından tadında biterse e, fanların emeklerine değer diye düşünüyorum. Ve başka neler yazmışsınız? Hande Erçel ve Şeyma Subaşı'nın elbiselerini karşılaştırdığımda yüzde doksan Hande Erçel'e yakıştığını belirtmişsiniz değerli takipçiler. Genel olarak ilk defa bu kadar fanlardan ve izleyicilerden diziden bıktık tarzında yorumlar gördüm, yorumlar okudum. Bu demek oluyor ki senaristlerin bir an önce e, hamle yapması gerekiyor. Yani bunu fanlar yazıyorsa durumun ehemmiyetini siz düşünün değerli takipçiler diyorum. Benim diziyle ilgili görüşlerim bu şekilde. Umarım sorularınıza cevap verebilmişimdir. Bu arada sadece televizyondan izlemeniz reytinglere katkı sağlıyormuş. Yani televizyondan izlemeye devam edin. Yayın günü, yayın saati diyorum değerli takipçiler. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. İkinci videoyu çekeceğim. Onu da mutlaka izleyin. Görüşmek üzere, hoşçakalın.